Evet, sual var mı?
Sual var efendim.
Oruç çok mühim bir şey. Ben dayanamıyorum oruca. Yani bütün kabiliyetlerim sönüyor oruçta. Orucu tutamıyorum yani. Ee, oruca tutabilenler, oruç çok mühim bir şey. Oruç insanın az şeyini tam manasıyla ortaya koyuyor. Yasin Kara, selamünaleyküm. Anam hastanede yoğun bakımda yatıyor. Dua bekliyoruz. İnşallah efendim, Allah razı olsun. Yasin Kara kim? Tanıyoruz değil mi?
Bizim Maraşlı Yasin var ya efendim.
He?
Maraşlı Yasin kardeş var ya efendim.
Ha. Ha, öyle mi? Kara o değil mi soyadı? Allah'ın hayırlı şifa etsin anasına. Ay Yıldız, selamünaleyküm efendim. Etrafında faizden borçlanıp, etrafımızda faizden borçlanıp çok zelil durumda olan insanlar var. Hatta her fırsatta faize giriyorlar. Yapma diyoruz, dinlemiyorlar. Bu insanlara yardımcı olmakta bir sakınca var mı? Şimdi sen onun yani hakiki muhtaçsa onun faizine destek olacak mahiyette değil de mesela haftada bir, bir poşet doldurup evine götürsen o adamın, onu satıp faize döndüremez o. Ama o çoluk çocuğu ondan istirahat eder. Değil mi? Yani onun faizine kuvvet verecek işlerde değil ama çoluk çocuğuna yardım olacak işler yapılabilir. Yazık.
Şöyle de sual edenler var efendim. Mesela borçlanmış, o borcunu kapatamıyor. Başka yerlerden yine faizli para alıyor ki onu kapatmak için. Hani onu tümden temizleyip kurtarmak.
Tefecilere düşüyor yani.
Tamamen temizlemek, şey onu, onu o borçlardan kurtarmak mesela.
Öyle borcunu te- temizleyebilen olmuş mu ki? Daha batar. Tefeciye düştü mü işi bitti. Tefeciye düştü mü işi bitti.
Yani gücü yeten onlara yardım edebilir mi? Tamamen borcunu silsin, sonra ondan parasını alsın.
E alsa hoş olur tabii. Karz-ı Hasen olur o işte. Eğer, eğer adam layıksa her hasbel kader düşmüş. Allah kimseyi düşürmüyor. Olur mu? Olur. Yangın oluyor, sel oluyor, çocuğu hayırsız oluyor, ne oluyor da oluyor yani düşmüş adam. Onu tefeciye gö- göndermemek lazım. Bankaya düşürmemek lazım. Eğer gücün varsa, öyle değil mi? Yardım etmek lazım.
Kamran Mehmedov, selamun aleyküm. Süleymancılar hakkında yorumunuz nedir? Süleymancılar çok mübarek insanlardır. Kur'an'a hizmet ediyorlar. En müşkül zamanlarda Allah razı olsun Hacı Süleyman Efendi gidip parayla işçi tutuyor, getiriyor eve, onlara Kur'an öğretiyor. Kendi parasıyla gidip <laughs> işçi tutuyor, amele getiriyor evde ona Kur'an öğretiyor. Bu işin başlangıcı böyledir. Halen de Kur'an kursları mevcuttur. Bunların insandır yani, yanlış yapar, hata yapar, kusur yapar. Onların kusuruyla değil, iyi tarafıyla meşgul olmak lazım. Allah onlardan razı olsun. Bizim yap, yapmak mecburiyetinde olduğumuz zaman yapamadığımız hizmetleri onlar yapıyor. Binlerce, yüz binlerce talebeye Kur'an öğretiyor, İslam'ı öğretiyor. Onun için onlar hakkında öyle ileri geri konuşmalara değil, yaptıkları hizmetlere bakmak lazım.
Siyasi olarak bu başkanlık şeyine destek olmadıkları söylendi bir ara efendim.
Olmasın, ne var yani başkanlıkta olmasa ne olacak, olsa ne olacak. Onların hizmetine bakmak lazım. Onların hizmetine bakmak lazım. Müslümanların iyi tarafına bakmak lazım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Başka var mı?
Yok.
Hı?
Yok. Dua isteyen kardeşlerimiz var.
Hı?
Dua isteyen kardeşlerimiz var.
Evet.
Benim halam da koronadan dolayı efendim o iki haftadır yoğun bakımda.
Kuru, korona, işte bu eski hani diyorlar ya Bağdat'ta bir günde yetmiş bin insan ölmüş. Hani eskiden tedbir mümkün değildi. Ya şey ya böyle geldi mi? Şimdi bunu kendi haline bırakmış olduklarını düşün bu salgını. Öyle değil mi? Günde yetmiş bin insan çok rahat İstanbul'dan çıkar yani. Ama tedbir alıyorlar. Şey, imkanlar var yani, şey var. Teknoloji ilerlemiş. Muhaberat imkanı var, bilmem ne var. Allah hepsine acilen hayırlı şifalar ihsan eyleyin.
Ha.
Birisi sohbet sırasında mesaj göndermiş. Yakalamak da kolay olmuyor. Doğru söylüyor. Yakalamak kolay olmuyor. Yakalamaya çalışalım. Aç, fakr, şefkat, tefekkür noktasını yakalamaya çalışalım. Allah o hali versin.
Amin.
Ha, o hali yakalamaya çalışalım. O hali yakalarsan ne diyor on yedinci sözde? Seyline at. Sahip çıkma, mala mülke sahip çıkma. At. At ama nasıl at? At. Şimdi at Böyle güzel kahverengi, üç ayağı beyaz, bir tanesi kahverengi bir at. Şimdi malı atmıyor, atı istiyor bu sefer. At. Güzel bir şey, şey atı. <laughs> Bizim halimiz buna benziyor. Ha. Bizim halimiz buna benziyor. Yani atmamız lazım gelen yerde de yine at istiyoruz. At, at, at gelsin. O noktayı at noktasını yakala. İslam bu Hasbiye Risalesi var ya, zaten başında yazmış. İnsanlık neymiş? Efendim şey orayı o bir oku orayı orayı. O esas yeri Mustafa Bey atladı. Hasbiye Risalesi.
Efendim siz bahsederken ben çocukluğumda bir atım vardı, onu hatırlamıştım.
Hı?
Çocukluğumda bir atım vardı, onu hatırlamıştım. Siz de bahsettiniz.
Ya. At. Görüyor musun? Buldun mu?
Bulamadım efendim.
Neymiş kelimesini gir. Neymiş? Şans kelimedir.
Bu farklı yerden çıktı ama efendim arz edeyim.
Bu Hasbiye Risalesi'ne değil zaten, o başka bir yer.
Evet efendim. Her mümin gibi benim hüviyet-i şahsiyetimi ve mahiyeti insani, insaniyemi anlamak isteyenler ve benim gibi olmak arzu edenler Hasbunallah'taki na cemiyetinde bulunan enenin yani nefsimin tefsirine baksınlar.
Ha.
Ehemmiyetsiz, hakir ve fakir görünen vücudum her müminin vücudu gibi neymiş? Hayat neymiş? İnsaniyet neymiş? İslamiyet neymiş? İman-ı tahkiki neymiş? Marifetullah, marifetullah neymiş? Muhabbet, muhabbet nasıl ol, olacakmış anlasınlar, dersini alsınlar.
Evet, Hasbiye Risalesi bu işte. Tekrar baştan oku. Hasbiye Risalesi bu işte.
Her mümin gibi benim hüviyet-i şahsiyemi ve mahiyet-i insaniyemi anlamak isteyenler ve benim gibi ol
Üstad gibi olmak istiyorsun. Öyle mi? O zaman paçaları sıva. Paçaları sıva. Bak.
ve benim gibi olmak arzu edenler Hasbüna'daki na cemiyetinde bulunan enenin yani nefsimin tefsirine baksınlar.
Ehemmiyetsiz, hakir ve fakir görünen vücudum her müminin vücudu gibi neymiş? Hayat neymiş? İnsaniyet neymiş? İslamiyet neymiş? İman-ı tahkiki neymiş? Marifetullah neymiş? Muhabbet nasıl olacakmış anlasınlar, dersini alsınlar.
Yalnız dersini alsınlar. O noktayı yakalamak lazım. Acz hatvesi acz noktasını yakalamak. Fakr. Yani kainatta hiçbir şeye malik olmadığını bir hakka yakın yaşayabiliyor, yakalıyorsan o noktayı, bir defa yakalasan yetiyor zaten bir defa. O bir daha geri gitmiyor, geri dönmüyor o iş. Acz, fakr, şefkat, tefekkür. Bunların o, o noktayı bir defa yakalamak lazım geliyor. Acz. E aczı yakalarsan korkma. Ekmeğin de sen ayağın gelir, meyven de ayağın gelir. Fakirlik diye bir şey olmaz orada. Yani sıkıntı olmaz. Aç. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver. Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et. Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Amin, amin, amin. Cenab-ı Hakk'a Fiyaz-ı Mutlak Hazretleri bahsinde bulunduğumuz şu mübarek derslerden hasıl olan sevap hürmetine, ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlilerine acil devalar, bütün borçlarına borç edenlerine kurtulmalar, cümlemize dareyinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyle, bir akıbetimizi hayır eden. Rabbim misafir olarak gönderdiği şu korona hastalığını misafirliğin bitti gel artık demesini bize nasip ede gö- göstere.
Amin.
Yeter artık.
Sen yeryüzünde epeyce iş çalıştın. Çok da süslü bir şey. Resimlerini görmüşsünüz değil mi? Çok süslü bir şey. Yani o kadar süsün içinde bu kadar işler çıkarmak. Ya. Ama Allah öyle yapıyor. Bir çalı kuşunun, bir çay kuşunun üzerinde dünyada ne kadar renk varsa koymuş. Habire bu kadar bir şey. Ha. Bu kadar bir şey. Ey kurban olduğum Allah. Sen bu koronayı, böyle süslü püslü koronayı gönderdiğin gibi bunu al da başka bir korona, başka bir şey gönder yani bize bir sevindirici bir şey gönder.
Amin.
Ümmet-i Muhammed bundan çok mutazarrır. Kardeşlerimiz bundan çok mutazarrır. Bu musibete uğramış olan kardeşlerimizi Cenab-ı Hak o musibetten muhafaza eyleye, kurtara. Yasin kardeşimizin anasını da Rabbim acil şifa ihsan eyleye. Hastalarımıza şifalar vere Rabbimiz. Bizi ağır imtihana tabi tutmuyor Allah. Allah bizi ağır imtihana tabi tutmuyor. Rabbim imtihanın ağırına da hafifine de bizi sokmuyor. İmtihan zor iş. Biliyorsunuz gece e, Napolyon acele uykudan uyandırılmış. Nedir, ne oldu demiş. Demişler Roma'yı istila ettiler. Allah Allah. Onun için beni kaldırdın. Ben de imtihan var zannettim demiş. Beni imtihana çağırıyorsunuz zannettim. İmtihan çok zordur. Takat getirilmez, güç getirilmez. Elimizden, ayağımızdan, gözümüzden, kulağımızdan, böbreğimizden, dalağımızdan, ciğerimizden Allah rahatsızlık vermeye. Allah can derdi vermeye. Can derdi hem kendisini bitiriyor hem çevresini bitiriyor. Allah yatağa mahkum etmeye. Böyle durumda olanlara ankaribüz zaman hakkında iki iyilikten birini ihsan eder, lütfeder. Çok zordur. İnsan yükü çok ağırdır, çok zordur. Allah o imtihanla bizi imtihan etmeye, çevremizi de imtihan etmeye. Şu küçük cemaatimizin ve bu cemaatimize gönülden bağlı bütün kardeşlerimizin ve hemşirelerimizin dünyevi ve uhrevi ne kadar sıkıntılar varsa lütfuyla ortadan kaldıran, dünyevi ve uhrevi saadetimize vesile olacak maddi ve manevi imkanları ihsan eyleye. Hastalıktan muzdarip, tabibi hazık gelmiş, kendisine ilaç yazmış. Kendisine ilaç yazmış. Tatbik etse yüzde yüz Allah'ın inayetiyle iyi olacak. Ama o adam tutmuş, getirilen ilaçları yastığının üst tarafına dizmiş.
Ondan sonra diyor ki ben niye yataktan çıkamıyorum, niye hastalıktan kurtulamıyorum? E biz de diyoruz ki o ilacı kullan da, o ilaç orada şişede dururken, sen de burada yatakta dururken o senin derdine deva olmaz. İşte Risale-i Nur okuyan bizlerin durumu bu. Güzel güzel, efendim parlak parlak ciltlerin arasında Risale-i Nur'u yastığımızın başına dizmişiz. Ama kendimiz bin türlü bela ile, bin türlü hastalıkla müptelayız. Ben niye böyle oluyorum? Bize yüzlerce öyle mesaj geliyor. Risale-i Nur muhafaza eder, bizden niye böyle oldu? E, Risale-i Nur ciltlerin arasında, kitabın arasında, senin yastığının üzerinde başucunda durursa, sen onu insaniyet neymiş, hayat neymiş, adam olmak neymiş, Bediüzzaman olmak neymiş, bunları merak edip Hasbiye Risalesini okumazsan, tatbik etmezsen o Risale sana ne yapar? O Risale sana ne yapar? Allah bunu tatbik etmeyi cümlemize nasip eder. Okuduklarımızla amel etmeyi bize nasip eder.